Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evin içine gidecektim ben. Gezmeye geldim. Şimdi evin içine gireceğim. Oh. Burasında da şey var arkadaşlar. Dur göstereyim lan. Burada ne yaşıyorum? Buradaydım ben. Neyse. Çok korkuyorum ya. Hem de gece saati 1 ya. Böyle tablomuz var arkadaşlar. Giyeyim artık, uyuyayım. <clears throat> Oh. Burada yatak yoktu ya. Ben markete gelmişim. Neyse. Çok korkuyorum, gece saat 1 hem de. Neyse arkadaşlar. Birazcık şey yapayım. Ne? Arkadaşlar? Oradaki kimdi? Oradaki kimdi? Gösteremiyorum kamerayı arkadaşlar. Çünkü çok korkunç birisi. Yüzü falan yok, şapkalı. Bu ne lan? Bismillah, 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 bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kaç, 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 kaç. Şöyle kaçalım arkadaşlar ya. Bu şehirden gitmem lazım benim. Gitmem lazım. Hadi hadi, çok çabuk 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 çabuk. Böyle arkadaşlar ya. Böyle gideyim. Oha, çarptım kafamı.